Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gibi çıkarsa serimize kaldığı yerden her gün saat 12'de başladığı gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün 2020 MSÜ sınavına gidiyoruz. 2020 MSÜ sınavında karşımıza gelen enerji sorusuna benzer 3 adet soru çözüyoruz ve bugünü de çok şükür bir şekilde tamamlıyoruz. Unutmayın, her gün saat 9'da, her gün saat 12'de, her gün saat 15'te bu kanalda YKS 2026 için 3 farklı seri var arkadaşlar. Sabah 9'da Hatırla serisiyle bir soruyu hatırlatıyoruz. Sabah 12'de gibi çıkarsa, yani bu seriyle çıkmış bir sınav sorusuna benzer 3 soru çözüyoruz. 15'te ise öğleden sonra 15'te ise Fizmat'tan günün kozu bir konu başlığıyla birlikte kolay, orta, zor sırasıyla soru çözüyoruz arkadaşlar. Bugün 2020 MSÜ'deki enerji sorusuna gidiyoruz. Benzer 3 soru çözeceğiz. Güzel bir soruydu. Kavram yanılgıları vardı. Şimdi biz bunlara benzer 3 soruyla bütün olasılıkları çözeceğiz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle enerji konu başlığını aldığım için konu başlığını orada sınavda bir öncül gelmişti. Etki tepki ile ilgili. Etki tepki kuvvetlerini soruda göstermeyeceğim. Şimdi söyleyeceğim. Etki tepki kuvvetleri her zaman eşit büyüklükte zıt yönde. Şimdi arkadaşlar bizim için burada bir yapılan iş formülünü kullanacağız. Fx ve yapılan işin enerjiye aktarıldığını, yapılan işin enerji değişimi olduğunu da bilmek zorundayız. Şimdi sevgili arkadaşlar unutmayın. Burada cisme birden fazla kuvvet etki edebilir. Ama bize önemli olan burada işi nasıl sordu. Evet, sürtünme yok diyor. Burada X, Y ve Z cisimlerine sadece F kuvveti etki ediyor. O yüzden F kuvvetinin yaptığı iş net iştir. Ama bir tane cisme F kuvveti etki etsin, bir de sürtünme kuvveti etki etsin. Yapılan işi eğer F kuvvetinin yaptığı iş sorarsa Fx olarak alırsın. Sürtünmeyi dahil etmezsin. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş sorarsa eksi sürtünme çarpı X yaparsın. Çünkü negatif iştir. Bu sefer de sürtünme kuvveti dışındaki kuvvetleri dahil etmezsin. Ne zaman dahil edersin hepsini? Net işi sorarsa. Bak buydu. Yani orada bir Mehmet vermişti. Mehmet'in yaptığı iş tamam ayrı. Şimdi bana kimin yaptığı işi sorarsa ben sadece o kuvveti alırım. Bütün kuvvetleri alıp birleştirmem için arkadaşlar net işi sorması lazım. Umarım net bir şekilde oturmuştur net iş kısmı. Şimdi bakalım, sürtünme yok ve cisimlerin kazandıkları kinetik enerjiyi soruyor. Öncelikle başlangıçta durmaktalar. Zaten başlangıçta durmakta olmasa dahi ben ilk enerjiyi kullanmam. Çünkü yapılan işin tamamı enerji aktarımına gidecek ve sürtünme de yok. Kazandığı kinetik enerji burada yaptıkları iştir. Ama Son enerjilerini sorsaydı ilk enerjileri var mı yok mu çok dikkat edecektim. Ama bize kazandığı enerjiyi soruyor. Yapılan işlerini bulacağım kütleden bağımsız arkadaşlar. 2W, bu da 2W, bu arkadaşlar 1W. Yani X ile Y'nin kazandığı enerjiler eşit, Z'den büyük. B şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Sürtünmeli yatay ve düz yoldaki cisme F kuvveti şekildeki gibi yola paralel T süre uygulanıyor. Bu sürede yapılan net iş W kadardır. Şimdi arkadaşlar net iş diyor. Süper. Sürtünme de var. Harikasınız. Yapılan net iş eşittir F eksi sürtünme kuvveti parantezinde X. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında yapılan iş kesinlikle artar. Tabii ki de F kuvvetini artırman lazım. Çünkü F kuvveti net iş yönünde arkadaşlar. F kuvvetini artırman lazım. Kütleyi niye azaltman lazım? İlla sürtünme var diye değil. Evet, sürtünme kuvveti KMG. Kütleyi azaltman sürtünme kuvvetini azaltır. Ama bize burada T süre uygulanıyor diyor. Eğer bu soru sürtünmesiz de olsaydı T süre uygulanıyor dediği için kütleyi azalttığımda Newton'un sevgilisi Fatma'dan ivme artacaktı. Net kuvvet değişmeyecekti. Bak sürtünme yok gibi düşünün. Kütle azalacak, ivme artacaktı ve sabit ivmeli de alınan yol 1 bölü 2 at kareden x de artacaktı. Bu soru sürtünmeli diye zaten kütleyi azaltmak sürtünme kuvvetini azaltıyor. Ama sürtünmesiz deseydi ve yine T süre uygulanıyor deseydi kütleyi azaltmak yine kesinlikle işi arttırırdı. Ama bazen F kuvveti X yol aldırıyor diyor. Zaten yolu veriyor sana. Kütleyi azaltıp azaltmaman, arttırman yolu değiştirmez. Çünkü yolu verdiğini düşünürsek, tamam mıyız? Hareket ettiği yüzeyi değiştirmek mantıklı ama sürtünme katsayısı büyük bir yüzey mi, küçük bir yüzey mi bilmediğim için kesinlikle işi arttırır diyemem. E şıkkı 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Şekildeki sürtünmeli yatay zeminin K noktasında durmakta olan cisme yatay F büyüklüğündeki kuvvet cisim L noktasına gelene kadar etki ediyor. Cisim L noktasından E kinetik enerjisiyle geçiyor ve hangileri daha büyük olursa E daha büyük olur diyor. Bir önceki soruyla tıpatıp aynı, benzeri. Ama orada yapılan işi sormuştu. İşte ben size şu bilgiyi öğretmek için bu soruları ekledim. Yapılan iş enerji değişimi. Yapılan işi arttırdığında enerji değişimin de artacak. Yani son enerjin daha da artacak. Çünkü fizik bir tanım dersidir. Yapılan iş ile son enerji aynı mantık. Bu sorular aynı kalıp sadece sorulara bakış açımızı düzeltmemiz ve geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Yapılan iş Fx'tir. Tabi sürtünme olduğu için F eksi sürtünme parantezinde x'tir. F kuvveti artarsa yapılan işim artar. Çünkü net kuvvetim artıyor. Kütle artarsa sürtünme kuvveti artar. Net kuvvetim azaldığı için yapılan net işim de azalıyor. Uzaklık artarsa zaten x demiştik arkadaşlar. 1 ya da 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacak. Gibi çıkarsa 2020 MSÜ enerji bitti. Her gün saat 12'de yayındayız. Hafta içi hafta sonu resmi tatil hiç önemli değil. Biraz ilerleyen aylarda günlerde göreceksiniz. Ramazan bayramında bile sabah 9'da 12'de 15'te yayında olacağız. Hepinizi öpüyorum. Güzel bir içerik. Ben şu an bu videoyu cuma günü yayınlayacağım. Yani stok video yapıyorum. Şu ana kadar 15.000 abone olduğumuzu biliyorum arkadaşlar. Tahmin ediyorum. Şu an destekleriniz için çok teşekkür ederim. Cuma günü bir de ne gelecek? Bugün full tekrar optik videosu gelecek. O tabii ki de akşamüstü gelir. Okuldan çıkış saatinizde diye düşünüyorum. Onu da muhakkak izleyin. Tek videoda optiği bitiriyoruz. Full deck tekrar en ince en ince ayrıntısına kadar anlatacağız. Ama işimiz bugün gibi çıkarsaydı. Hepinizi kocaman öptüm. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.